Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Poppy Playtime Chapter ikiye başlıyoruz. Haydi bakalım başlayalım hayırlısıyla. Poppy Playtime Chapter iki arkadaşlar. En son biri bitirdik arkadaşlar. Şimdi de ikiye başlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Biri de bir ay önce falan bitirdik. iki ay da olmuş olabilir, bilmiyorum. Bitirdik. Ee, birinci oyunu. Bu arada hemen şunu kapatayım bir. Ee, neydi? Alt yazıları. Tamam. Şimdi sağdan gidiyoruz. Arkadaşlar ben denemek için biraz oynadım bu arada. Bir bakmak için biraz oynadık. Huggy Wuggy. Geçen öldürdük biz bunu. Huggy Wuggy'yi. Şöyle çek abi. Çek bebeksi, tenini çek. O şarkı öyle miydi lan, hiç hatırlamıyorum. Şu anahtarı alıyorum. Hadi abi, hadi abi. Dur. Tamam. Lan lan. Dur, düşme. Hoppala, tamam, çok iyi. Çok rahat, çok profesyonel. Anahtarı anahtarı buraya koyuyorum. Şu ne? Alıyorum bunu. Hemen aç şurayı. Buraya giriyorum. Evet, tamam, buradan sonrasını işte bilmiyorum. Şuradan e, neydi, Poppy çıkacak, Poppy aynen. Ne yapıyorsun lan Poppy? Eşek. Şuraya koyuyoruz. Dola. Dola. Şimdi nereye? Nereye lan? Şuraya. Güzel. Başka yapılacak bir şey var mı? Yok. Evet, buraya gireceğiz. Gir abi gir. Allah, tamam. Çok iyi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Allah. Evet, buradasın, gördüm. Şimdi şuraya gideceğiz galiba. Aynen öyle. Aç şurayı abi. Sağ salim açalım. Sağ salim gidelim. İnşallah. Şimdi hop. Oğlum buraya düşersek çok kötü olur. Ah, ay. <laughs> Lan ne oluyor? Lan. Lan lan. Evet, böyle bir yere geldik. Power. Bakalım power'a girelim. Şunu al abi. Şöyle döşe lan. Şuraya döşe. Ne? Dur bir dakika. Oha, buradan bir şey çıkıyor. Kafes var burada bak, engelliyor onu, dur bir dakika. Dur. Oha. Dur. Ama abi dur dur tamam dur. Anladım. Dola bunu, dola bunu, dola. Aynen. Şuraya tak. Şöyle dola. Oldu mu? Oldu, çok güzel. Nereye? Game Station. <laughs> PlayStation. <laughs> Oğlum çok komiyim ha bu arada. Baya baya komiyim yani. Kıskanmayın. Ebeni s- O ne lan? O ne lan?
Gider misin?
Monday, Tuesday,
La Poppy almış. Poppy almış. Poppy lütfen gel.
Wednesday,
Oğlum yürü lan. Kapanmış burası. Kapanmış. Püh yüzüne.
Thursday, freak day, sex day.
Tipe bak ya, Allah çarpsın seni. Kapıyı da açtı. İndir kolu baba, indir kolu. PlayStation'a geldik arkadaşlar. <laughs> Game Station değil mi? Oyun istasyonu değil mi? Evet. Güzel giriş, güzel giriş. Şöyle bakalım, inceleyelim. Kolumuz yok lan şu an. Kolumuzu aldı göt. Aç şunu. Çevirdik abi. Hop. Tamam. Burası ne? İndir. İndir kaldır. Alexander Arnold arkadaşlar. Evet. Bas artık. Çok güzel. Çok güzel. Bu ne lan bembeyaz? Yalnız hiç hiç güzel durmuyor ya. Köpüklü möpüklü. Köpüklü möpüklü. Kaseti alacaktım. Kaset vardı burada. Lan. Ha, bu boru takılıyor mu? Okey. Şimdi bas yine. Bas abicim. Ka kaseti aldım galiba ben. Kaseti. Kebet. Edi a bay oh. <laughs> Ne diyorum ben? Kaseti nereye koyacağım? Bu şuraya şuraya. Bu tamam mı? Bu tamam. İzle bakalım. İzleyelim. Evet. Hadi. Boya yok. Okey. No paint in makine. Ne yapayım abi boya yoksa? Ha, üste galiba gideceğiz. Çık yukarıya bacım, çık çık hadi çık. Çık. Ha, boya burada. Nereye koyacağız? Koydum buraya. Aynen öyle buraya koyacağız. Hoppa, okey. Basabiliyor muyum şimdi? Aynen öyle. Okey. Hepsini yapmana gerek yok. Bir tane alacağım zaten. Gerizekalı. Bir tane alacağım. Öf. Otur sandalyeye. Dik dur. Dik dur. Hayır, dik duracaksın. Dik duracaksın. Dik duracaksın. Hayır, dik dur. Şerefsiz, dik dik dur, dik. Dimdik olacaksın. Şerefsiz. Köpek. Lan yavşak. Hadi lan. Dik dur. Abi oturacağım üstüne hadi.
Öf, al şunu. Oh be, yeşil elimiz var. Tamam, basılı mı tutacağız? Basılı tutulmuyor. Açıldı mı? Açılması lazım. Veriyorum. Elektriği alıp veriyoruz. Ha. Ha. Okey, anladım anladım, okey. Tamam, gir. Gir. Şimdiki lan lan lan. Hayır. Ya abi, ya abi. Üf. Lan ananı. Altıma sıçtım bu arada, öyle. Bakmayın. Öyle tepki vermediğime içimden ödüm patladı. Okey. Hadi artık. Green. Hoppa. Green, blue. Blue, blue. Green, blue, yellow. Green, blue, yellow. Okey. Green, blue, yellow, blue. Siktir git. Green, blue, yellow, blue, red. Green, blue, yellow, blue, red. Yes be. Siktir lan. Banzo. Hanzo değil bence bu arkadaşlar. Bence Hanzo bu. Green. Green, blue. Yine aynı galiba. Green, blue, red. Yok değilmiş. Green, blue, red. Bu kadar basit. Green, blue, red, blue, violet. Lan! Hayır! Hayır hayır, gelme gelme. Ay ay. ay. Oğlum doğruydu. Green, blue, e, red, blue, violet. İki tane mi blue'ydu acaba ya? Ya abi bana ne ya? <laughs> Get up mı? Bence skip at kanka.
White, white, violet, orange.
Yellow, white, white, violet ne varmış ya? Orange. Orange. Turuncu.
White, white, violet, orange, red.
Tamam. Neydi neydi? Ay, gelme. Yellow.
White, violet, orange, red.
Tamam. Yellow, white, white, violet, orange, red. Hadi bakayım. Hadi bakayım, yürü. Hanzo. Blue. Blue J ne oğlum? Blue J, Blue J. Blue J kalp. Blue J kalp.
J heart smiley face.
Bu ne oğlum? Blue J kalp smile face.
J heart smiley face.
Okay. Bu ne oğlum? Blue J kalp smile face. P P sayısı, P sayısı. Okey. P sayısı. Tamam. Ay neydi neydi neydi? Hmm, hmm. Blue J kalp bundan şundan. Oo, son anda. E benim nikah. <laughs> Bu ne? God of War mı oynuyoruz, bu ne? E yürü lan. Lan bu ne? Bas abi. Hayır. Geliyor. Geliyor. Oo tamam tamam tamam. Ucuz yırtıldık. Ucuz yırttık. Ucuz. Ucuz. Oh sonunda. Vallahi sonunda ya. Ne konuşuyorsun lan? Konuşursun anca. Ağlama oyna, ağlama oyna. Allah. Bakalım. Hmm, okey. Anladım. Anladım, okey. Ya he he he. Evet evet. E biliyorum biliyorum evet. Evet. Aynen aynen. Bu ne la? Ne yazıyor? Play care. Bu ne? Getir abi. Bu nereye gelecek? Oğlum hiç çekilin Allah aşkına bak. Canını mı susadın lan? Gelmiyor mu bunlar? Alamıyoruz. Alamıyoruz. Bu nereye kadar gidiyor? Bakalım şöyle gidiyor. Şöyle geliyor. Bu arada arkadaşlar videonun sesi biraz az olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle geliyor. Dur aç bakayım. Yüksek şey e, ağırlık. Bunu kaldıracağız galiba değil mi? Dur şöyle üstüne çık. Gir yani. Zıpla yani. Ne gerek var ki? Şimdi bununla kaldıracağız sanırsam. Değil mi? Evet. Şu an gidebiliyor muyuz? Okey. Çok iyi. Çok rahat. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Come on, come on, come on. Come on. Come on. On. Ten. Parçala beni Ayten. Şunu al bak. Alıyorsun. Çat. He. Çalıştırıyor bu bunu. Aldık şöyle.
A few moments later.
<coughs> Biz boru değiliz kardeşim. Okey. Haydi gidelim. Lan ben seni düşürmemiş miydim lan? Düşürmedim mi ben seni? Eşek. Evet. İndir. Bu arada şunu da açalım arkadaşlar. Dur. Heh.
Okey. Bu ne? Şimdi tren değil mi? Hop. Açılmış. Hemen gidelim. Come on, come on. Come on. Ten. Parçala bir nine ten. Oo. Yalnız reis burası ne ya? Hiç güzel durmuyor burası. Playtime. Her zaman playtime zaten. Her zaman, her zaman. Hiç yaşmaz. Hiç, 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 hiç.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Hiç. Aynen.
A dual grab pack will provide to you this test.
Çok doğru. Ben de öyle düşünüyorum. Aynen. Huh, tamam. Gelmiyorlar. Yürü. Daha gelmiyorlar değil mi daha? Daha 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 daha. Oo, oo aynı yerden çıkıyorlar. Oy gelme. Gelme gelme git. Gelme git, bir daha gelme. Lan lan geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Yürü. Gelme gelme gelme. Oğlum zorlaşacak bir de bu değil mi ya? Lan. Yürü. Lan. Tamam. Abi daha da zorlaşacak. Fazla gelmeye başlayacaklar ya. Ondan korkuyorum ben. Okey. Bitti mi? Low bitmemiş bitmemiş. Low. Low bitmemiş. Hadi. Ay hayır geliyor. Geliyor. Ucundaydı. Ucunda. Oo, oo. Git gelme. Gelme git. Görmeyeyim seni. Huggy Wuggy mavi. Sarı. Ih, mavi. Kırmızı. Oo bitti. Bitti. Arkadaşlar bitti. Oo korktum. Korktum korktum korktum. Aha. Tren kodu. Trenle kaçacağız arkadaşlar. Trenle kaçacağız. Amacımız bu. Oo her yer kırık. Hoppa. Hoppa. Hoppa çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Çok rahat çok rahat hadi. Come on baby. Hoppa. Huh. Korkuyorum bu arada. Oyunda böyle değişik şeyler oluyor. Anlamadım gitti. Aa, Huggy Wuggy mi Kissy Missy mi? Kissy Missy. Kissy Missy. Huggy Wuggy'nin Huggy Wuggy'nin karısı galiba, sevgilisi. Çok yakışıyorlar ya, değil mi? Uf. Hadi ya, hadi aç sen de, açıyorsan aç. Hadi la. Hadi la. Allah Allah hadi. Öyle bakma. Siktir git. <laughs> Siktir git dedim gitti la. Hadi git. Ben senin gitmeni bekleyeyim. Gitmeni bekleyeyim. Hadi açıl artık. Hadi. Bu kadar mı? Gitti değil mi? Gelme bir daha. Evet. Bu ne? Beri.
Bas şuraya. Gir şuraya. Havalandırma. Beri'nin yanına geldik. Gel Beri gel. Gel. Gel oğlum. Al şunu, bunu alıp ne yapacağız? Koy buraya. Ha dur, anladım. Şöyle okey. Al bir daha bunu. Ee, işe yaramayacak galiba. Ya da yarayacak, bilmiyorum. Aç burayı. Gel Beri gel. Nereye götüreceğiz bunu? Acaba o e, yere mi atacağız? Az önce gittiğimiz yere. Hatta oyun değişik bir şey oldu oyuna. Al şunu. <coughs> Hemen şunu al abi. Koy buraya. Çok güzel. Buradan çıkacağız sanırsam. Aç burayı yine. Gel Beri gel. Beri. Tren. Tırın. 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 Ee, dur. Neredeydi o? Şunu al. Alıyorsun bunu. Burada sınırsız enerji var bak. Hoppa. Yok, sınırsız değilmiş. O zaman bunu alıp buraya koyacağım. Okey. Oyun biraz dondu ama bir şey olmaz. Hadi al artık. Ya al. Kapanacak ya. Üf. Gel abi gel. Gel. Hadi git. E, ite iteleyeyim mi seni? Hadi bay bay. Bay bay. Ne oluyor lan? Okey. Galiba son bir oyun kaldı. Onu da oynayıp gidelim. Gidelim. Kapat. Aç hatta. <laughs> Ee, açık burası. Hemen yazılmış kodu. Sıradaki oyun kaldı. Çek. İki elle galiba, dur. Dur. Aynen öyle. Okey. Çek abi, çek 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 çek. Çek sonuna kadar çek, durmadan. Okey. Geçelim. İnşallah kötü bir şey olmaz. Abi yine uzun yollardan gitmeyelim. Allah aşkına direkt girsek ne olacak? Al işte al. Al yine değişik bir yere geldik, al. Koy buraya. Nereye gidiyor bu? Şuraya gidiyor. Allah dur dur. Çabuk bitiyor bu da ya. Yine bulmaca ya. Yine bulmaca abi. Full bulmaca var bu oyunda. Şurada ne var? Hop. Aha. Al bunu. Al bunu.
La hadi la. Aa geçmedi, dur. Dur. Heh. Şundan da şöyle. Çok iyi. Ee, şöyle. Lan. Gitsene gerizekalı mal. Ya. Abi al artık. Alsana. Vallahi kanser olacağım. Bak. Gel. Ha? Yaptım, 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 yaptım arkadaşlar, yaptım, yaptım. Yaptım işte bu. Oh. Oh. <coughs> Kovalayacak mı bu bizi? Yapma. Koş, koş. Koş. Koş, hayır. Böyle hareket edebiliyor muyum? Evet, böyle hareket edebiliyorum. Iıı. Gelme. Tutun. Tutun. Aa, çok hızlı. Çok hızlı geliyor. Gir sola. Ay. Girmedi. Ah. Lütfen. Hayır. Hadi. Ya hadi. Gelme. Ay. Geliyor. Geliyor, çok yakın. Ucunda sucuk gibi. Ay geliyor. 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 Of. Yolun sonu yok. Yolun sonu yok. Son yok. Of. Ah. Ah, gir, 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 gir. Hile yaptık ama hile yaptık. Oh. Oh Allah'ım. Allah'ım. Mommy Long Legs konuşuyor lan. Sinirlenecek kesin bu arada. Hile yaptık. Hile yaptık. <coughs> Vallahi ya, bu ne ya, bu ne ya. Lan. Takıldım. Heh. Çok güzel. Seri seri seri. Ee, burası ne? Arkadaşlar artık burayı da yani sonra yaparız ya. Burayı da sonra yapalım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Like atın, abone olun.